Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Haşim Koç. Bu videomuzda gerçek bir bilgisayara nasıl Windows 10 kurabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle bu konu hakkında daha önce sanal makinede pek çok videom vardı. Fakat gerçek bilgisayara hiç video çekmemiştim. Hiç böyle bir fırsat doğmamıştı. Çünkü gerçek bilgisayarda her format atışımda kendim video dışında öyle video çekmeden format atmıştım. Yani daha şartlar izin vermiyordu, ortam izin vermiyordu. Ancak ben genellikle sanal makineden kurulumu anlatıyordum ancak ilk defa gerçek bir bilgisayar için rehber çekiyorum. Öncelikle şimdi ışığı yakıyorum. Odanın ışığını. Biraz amatör bir çekim olacak ama en azından güzel bir anlatım yapacağımı düşünüyorum. İlk olarak şöyle söyleyeyim. Bir USB bellek hazırlamanız gerekiyor. Microsoft'un sitesinden veya farklı sitelerden indireceğiniz Windows 10 ISO dosyasıyla Rufus ile USB yazmanız gerekiyor. Bununla ilgili birçok videom var. Hemen yukarıdan çıkacak olan kartlardan o videolara ulaşabilirsiniz. Hem Windows 10 kurulumu için USB ve bellek hazırlamayı, hem o USB ile yazılacak ISO'yu indirmeyi birçok rehber hakkında birçok rehber hazırladım. O rehberlere bakarak şey yapabilirsiniz. Windows USB'si hazırlayabilirsiniz. Ben bu rehberde şey kullanacağım. Windows 10 21H1 Insider sürüm ISO kullanacağım. 21H1 19.43.844 Türkçe ISO kullanacağım. 64 bit. Siz normal 20H2 sürümü de yapabilirsiniz ama yakında zaten 21H1 sürümü çıkacağı için ve şu anki kurulan 21H1 ISO dosyalarıyla o final sürüm 21H1'de hiçbir ekstra yükseltme olmadan direkt güncelleme şeklinde kurulabileceği için 21H1 kurmaya karar verdim. Şimdi USB belleğimizi bilgisayarımıza takıyoruz. Zaten amatör çekim olduğunu alt taraftaki bu kitaplardan falan anlayabilirsiniz. Biraz yana çekeyim. Şimdi USB'li bilgisayar takıyorum. Evet, USB'li bilgisayar taktım. Ardından şöyle odaklayayım. Ardından bilgisayarımızı açıyoruz. Açtıktan sonra öncelikle BIOS ayarlarıyla başlıyoruz. Açışta sürekli F2'ye basıyoruz. Bu laptop Lenovo'nun Z50 serisinden bir bilgisayarı. Z5075 modeli. AMD bir işlemcisi var. Eski AMD, o zamanlarki APU zamanları, eski APU zamanları, DDR3 APU zamanları. Bu sistemde yapılacak BIOS ayarlarından bahsedeceğim. Biraz BIOS ayarlarından da bahsedeceğim. Pek BIOS ayarı yapmanız gerek yok fakat eğer daha önceden bilgisayarınızı bilgisayarcıda formatlattırdıysanız Büyük ihtimalle UEFI'yi, şu UEFI'yi Legacy Support yapmışlardır. Bunu UEFI yapın ve ardından Secure Boot'u etkinleştirin. Ama Secure Boot'u her zaman etkinleştirmek mümkün olmayabiliyor eğer kurduğunuz ISO dosyası çok büyükse. Yani install.wim dosyası veya ESD dosyasının 4 GB'dan büyük olduğu bir ISO dosyasıyla kurulum yapacaksanız ve bu ISO dosyasından dolayı Rufus NTFS olarak yazmak zorunda kaldıysa o zaman Secure Boot'u disabled yapmanız gerekiyor. Sadece ilk kurulum aşamasında, sonra BIOS'a girip enabled yapabilirsiniz tekrardan. Benim kurduğum şu anki ISO dosyasında bu sorun olmadığı için Secure Boot'u enabled bırakacağım. Ardından BIOS ayarlarını, boot ayarlarına pek oynamanızı tavsiye etmiyorum. Boot ayarları olduğu gibi kalsın. Ardından exit saving changes deyip yes diyoruz. Bundan sonra bilgisayarımızı açarken BIOS da yerine boot tuşuna basacağız. Yani açılışta boot menüsüne ulaşmak için hangi tuşa basmamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor. O tuşa basacağız sürekli. Bu Lenovo bilgisayarda bu tuş F12. F12'ye sürekli basacağım bilgisayar S dedikten sonra sürekli F12 tuşuna basarak boot menüsüne gireceğim. Ardından USB belleğimi seçeceğim. Şimdi açılışta sürekli F12 tuşuna basıyorum daktilo yazar gibi. Gördüğünüz gibi boot menü diye bir ekran açıldı. Burada biraz net diyelim. USB belleğim Samsung Flash Drive olarak gözüküyor. Bunu seçiyorum ve Enter'a basarak kuruluma başlıyorum. Şu anda siyah ekran geldi. Neden siyah ekran geldiğini biraz açıklayayım. Çünkü Microsoft'un şu anki en güncel 20.04, 20H2 ve 21H1 ISO dosyalarında olan bir sorun. Bazen bazı bilgisayarlarda, özellikle Casper, MSI ve Lenovo'larda bunu rastladım. Casper, MSI ve Lenovo'larda. Lenovo'da bu şekilde siyah ekran görüyorum Lenovo bu bilgisayarında. MSI anakartlı bilgisayarlarda ise veya Casper'larda ise gördüğünüz Windows logosu geldi. Şu an yani kurulumu yapıldığına dair bir işaret var. MSI ve Casper'larda ise logo birbirine giriyor. Yani alt tarafta böyle görüntü birbirine girmesi oluyor. Logo birbirine giriyor yani. Logo bozulması. Ondan sonra bu şekilde Windows logosu çıkıyor. Bazı bilgisayarda Casper logosu çıkıyor ama genellikle Windows logosu çıkıyor. Bazılarınız bu durumda bazı arkadaşlarımız yanılabilir. Acaba MBR yani Legacy kurulum yapıyorum diyebilir. BIOS'tan UEFI olduğundan emin olduğunuzda bir sıkıntı olmayacaktır. Yani zaten kurulum esnasında göreceksiniz. EFI bölüntüleri oluşacaktır sorunsuzca. Bu bilgisayarda bir sorun var yalnız. Kurulumun bu aşamasında ve aynı zamanda her yeniden başlatma aşamalarında oldukça fazla bekletiyor. Yani bu ekranda, boot ekranda diski tanıması bayağı zaman alıyor. O yüzden bu esnada videoyu durdurmam gerekecek. Video durduktan sonra bu bilgisayar işlem açılıp kurulum ekranı gelince video tekrar başlatacağım.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda karşımıza dil ekranı geldi. Türkçe, Türkçe ve Türkçe Q şeklinde geldi. Ben bu sefer Türkçe kurulum yapacağım. Yani kanalda bir Türkçe kurulum XP'de Windows 7 10'da yaptım ama hiç Türkçe kurmadım. Bu tarz uzun süredir tam Türkçe kurulum hep hiç pek yapmadım. Türkçe kurulum yapacağız burada. Şimdi ilk olarak Türkçe, Türkçe, Türkçe Q. Burada eğer İngilizce bir Windows sürümü kuruyorsanız isterseniz değiştirebilirsiniz bu halleri. Mesela klavyenizi Türkçe yapabilirsiniz veya bölgenizi. Veya Türkçe sürüm kuruyorsanız bile mesela örneğin İngilizce klavye kullanıyorsunuz veya Türkçe F klavye, bunu değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ayarlar yapabilirsiniz. İleri diyoruz. Bu şimdilik ve bilgisayarınızı onların kısımlarını bazı videolarımda açıklamış olabilirim ama yine de tekrar açıklayayım. Şimdi yükle zaten aldığından anlaşılabileceği gibi kurulum başlatacak. Bilgisayarınızı onarın ise şu seçenek ise kamerada gözüküyor mu bilmiyorum. Aynen gözüküyor. Bilgisayarınızı onarın seçeneği ise bir Windows Recovery Environment'a ulaşmamızı sağlıyor. Yani kurtarma ortamına. Bu sayede bilgisayarımızda bir çökme veya farklı bir durum olduğu zaman kurtarma seçeneklerini deneyebiliyoruz. Biz yükleme yapacağımız için şimdi yükle diyoruz. Çünkü bu bilgisayara temiz bir SSD taktım. Boş bir SSD taktım yani. Bu bilgisayarın sahipleri SSD almış. Samsung 860 Evo 250 GB. O SSD'yi üzerine kuracağım. O yüzden şimdi yükle diyerek kuruluma başlıyoruz. Bu aşamada şu anda bu bilgisayar Windows'la birlikte gelmiş bir bilgisayar bu arada, onu söyleyeyim. Windows sanırım ya 8 ya 8.1 ile gelmiş bir bilgisayar. Bu bilgisayarlarda şu an göreceksiniz, birazdan göreceksiniz. Direkt lisans koşullarına giriyor ama bazı bilgisayarlarda eğer BIOS'ta bir ürün anahtarı yoksa, yani bilgisayar Windows'ta gelmediyse, FreeDOS bilgisayar kuruyorsanız veya toplama bilgisayar kuruyorsanız ürün anahtarı isteyecektir. Şu anda o ara kısımda ürün anahtarı kısmını ekleyeceğim bu arada. Bilgisayar düzenlerken ürün anahtarı kısmını ekleyeceğim. Ürün anahtarı kısmında eğer ürün anahtarınız varsa girebilirsiniz. Ürün anahtarınız yoksa ürün anahtarım yok seçeneğini seçeceksiniz. Ve karşınıza ikinci ekranda ise şey çıkacak. Windows sürüm seçim ekranı gelecek. Sürüm seçim ekranında lisans, hangi sürümü lisans almayı düşünüyorsanız veya sürüm gireceğiniz, sonradan gireceğiniz lisans hangi sürüme aitse onu giriş seçeceksiniz. Bu bilgisayarda ürün anahtarı zaten BIOS'ta gömülü olduğu için direkt okudu ve bu ekrana geldi. Buradan lisans koşullarını kabul ediyorum diyoruz ve ileri diyoruz. Şu an bu ekranda yükselt ve özel seçenekleri var. Burada yükselt seçeneği hakkında birkaç videomda birkaç videomda kurulumla ilgili sanal makinede anlattığım bazı anlatımlarda yükselt seçeneğinin burada kullanılamadığına bahsettim. Yine de bahsedeyim. Yükselt seçeneğini şu an ön yüklediğimiz medyada kullanamıyoruz. Özel seçeneğini kullanmamız gerekiyor. Detaylı bilgi için o diğer sanal makine videoların, sanal makinede yaptığım videoları da izleyebilirsiniz.
Şimdi gördüğünüz gibi diskimizi gördü. 232.9 GB'lık bir disk var. SSD. Şimdi buraya yeni diyerek bir bölüm oluşturacağız. Burada sıfır bir diske kuruyoruz dediğim gibi. İlerleyen zamanlarda daha önceden bölünmüş disklerle ilgili de belki video çekebilirim eğer başka bilgisayarlara format atarsam. Şu an için boş diskten bahsediyoruz veya FreeDOS için. FreeDOS yüklüyse bütün bölüntüleri, bütün disklerdeki bölüntüleri silip boş yapmanızı tavsiye ederim. Daha sonra SSD'mizi ben tek parça yapacağım çünkü SSD'lere bölmek doğru değil. O yüzden tek parça olarak uygula diyorum. Daha sonra karşımıza böyle bir uyarı geliyor. Windows, tüm Windows özelliklerinin doğru çalışmasını sağlamak için sistem dosyaları için ek bölümler oluşturabilir. Bu ekranda tamam diyoruz ve bölüntülerin oluşmasını sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi 100 MB'lık bir EFI bölüntüsü, 16 MB'lık bir Microsoft System Reserved bölüntüsü ve esas Windows kuracağımız 232.8 GB'lık ana bölüntü var. Buradan biçimlendir diyerek biçimlendiriyoruz bizim bu yeni oluşturduğumuz 0.0 bölüm 3'ü ve ileri diyerek Windows kurulumuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Windows kurulumumuz, yani format işlemimiz başladı. USB bellekten kuracağız. SSD'ye kuracağız. Tabi USB 2.0 portuna taktım. Yaklaşık 30-35 MB saniye okuma hızında kalacak ama yine de hızlı bir kurulum bekliyorum. USB belleğim USB 0 ama USB 2.0 portuna taktım. Size de şöyle söyleyeyim. USB belleğinizi takarken şunu söylemeyi unuttum. USB belleğinizi takarken USB 0 portuna eğer eski bilgisayarınız varsa takmamanızı tavsiye ederim. Takmamanızı tavsiye ederim derken USB 0 portuna takarsanız boot menüde USB belleğiniz gözükmeyebilir. USB 2.0 portuna takarak da deneyebilirsiniz. Ben direkt 2.0'dan deniyorum çünkü fazla uğraşmak istemiyorum. Ama yeni bilgisayarlarda böyle bir sorun yok elbette. USB 0'dan da kurabiliyorsunuz ama burada 2.0 ile kuruyoruz. Şu an kurulum işlemi devam ediyor. %22, %23 diye ilerliyor. Şu an kurulum ilerliyor, gördüğünüz gibi %27 oldu. USB bellekten kurduğumuz için gayet hızlı. Ben kurulum aşamalarını yine de durdurayım. Ardından kurulum aşamaları belli bir yere gelince tekrar video açarım. Şu anda %97'de gördüğünüz gibi devam ediyor kurulum. Birazdan büyük ihtimalle %100 olacaktır. 97 şu anda. Şu an bekliyorum. Genelde 97 biraz bekletiyor. Biraz fazla bekletiyor. Yani normalde atıyorum her saniyede %1, %2 atlamak yerine biraz fazla bekletiyor ama eninde sonunda kurulum tamamlanacaktır 97'de ve şu anda kurulum nihayet tamamlanıyor. Şu an %99'da ve nihayet ilk aşama tamamlandı. Şu anda güncelleştirme yükleniyor aşaması gelecek. O da çok zaman almayacaktır zaten.
Bakalım. Şu anda güncelleştirmeler yükleniyor. Ve ardından bilgisayar kendini yeniden başlatacak ve hemen ardından da kuruluma tam olarak başlayacağız. Yani şu anda bilgisayarımız yeniden başlayacak ve nihayet kurulumun ikinci aşamasına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi şimdi yeniden başlatarak bilgisayarımızı yeniden başlamasını sağlıyoruz ve direkt bilgisayarımız zaten yeniden başlayacak ve kurulum devam edecek. Gördüğünüz şu an Lenovo yazısı geldi. Lenovo'nun bilgisayarı bu ekranda bekletecek bu arada. Bu ekranda bekleteceği için videoyu şimdi tekrar durduruyorum. Çünkü bu bilgisayarda dediğim gibi sorun var. Biraz bu ekranı fazla bekletiyor. O yüzden şimdilik videoyu durduruyorum. Şu an gördüğünüz gibi kurulumun ikinci aşaması başladı. Bayağı bekletti. Çünkü bu bilgisayar dediğim gibi sorun var bu konuda. Şu an hizmetler başlatılıyor. Cihazlar hazır duruma getiriliyor aşaması geldi şu anda. Birazdan kurulumun sonraki aşamasına geçeceğiz. Şöyle %28'e, 32'de, 57, 69 diye devam ediyor. Ve şu anda nihayet işlem tamamlandı. Ve şu an hazırlanıyor aşamasında. Bu aşamada biraz bekletecek tabi. Bakalım ne kadar zaman alacak onu merak ediyorum. Ama bu esnada videoyu durdurabilirim. Bilgisayar çünkü yeniden başlayacak sonrasında. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu aşamadan sonra yeniden başlayacak ya. Biraz bekleyin aşaması gelecek ilerleyen zamanlarda. Diğer videolarda da belki izlediyseniz görmüşsünüzdür. Biraz bekleyen ekranı geliyor. İlk kurulum sihirbazına geçmeden önce. O ekran gelene kadar en iyisi videoyu durdurayım. Ondan sonra devam ederiz. Evet, şu an bilgisayar nihayet son aşamaya geliyor. Kurulumun son aşamasına geliyoruz. Sonunda biraz bekleyen ekrana geldik. Bu esnada biraz bir süre mouse çalışsak sonra gidecek. Sonra ise kurulumun son aşamasına geleceğiz. Aslında çok da zaman almadı. Onu söyleyeyim. Hatta gelecek birazdan. İşlemci konusunda bayağı anakart işlemci konusunda sıkıntılı bilgisayar ama çok bekleyeceğini sanmıyorum. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Çünkü SSD var bilgisayarda. Şu an gördüğünüz gibi şu anda Out of Box Experience dediğimiz ilk kurulum sihirbazındayız. Şu an bizden belli başlı ayarlar soracak. Windows 10 başlamadan önce, masa üstüne gelmeden önce son birkaç ayar soracak. Ondan sonra kurulum tamamlanacak. Şu an bölgemizi soruyor. Bölgem Türkiye. Doğru, evet diyoruz.
Bu doğru klavye düzeni mi diyor. Türkçe Q, evet doğru. Bu arada bu esnada eğer İngilizce ve bir Windows kurduysanız, İngilizce bir Windows kurulumu ile ilerliyorsanız bu aşamalarda ve kurumun ilk bahsettiğim ilk boot ettiğinizde, yani ilk USB'den ilk USB'den kuruma ilk başladığınızda Türkçe seçtiyseniz burada o ayarları işlemiyor. Tekrar US klavye, yani İngilizce klavye dönüyor. O yüzden bunu tekrar Türkçe Q aşağıda inip Turkish Q'yu seçmeniz gerekiyor. Buradan Türkçe Q seçerken evet diyorum. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musunuz? Atla diyorum. Gördüğünüz gibi A ekranı geldi. Bize kablosuz ağlar geldi. Şu an wireless ağımı görmüyor çünkü şey de yok. Wireless kapattı. Abim şu anda oyun oynuyor. Ondan dolayı şu an en azından bu videoyu çektiğim sırada oyun oynuyor. O yüzden wireless ağı görmüyor. Ki tavsiyem kesinlikle internete bağlanmayın. Ethernet kablosu takılıysa çekin ve wireless'a da bağlanmayın. İnternet bağlantım yok diyoruz. Daha sorunsuz bir kurulum için. Ve gördüğünüz gibi burada karşımıza internete bağlandığınızda keşfedilecek daha çok şey var diye bir ekran geldi. Sınırlı kuruluma devam et diyoruz. Bu bilgisayarı kim kullanacak ekranı geldi. Bu ekranda kullanıcı adı girmemiz gerekiyor. Ben kullanıcı adını bu bizim şeyde kullanacak, dükkanda kullanılacak. Yani bizim babamın ve amcamın çalıştığı kereste dükkanda e-fatura için kullanacak bu bilgisayar. O şirketin ismini giriyorum. Arkoç giriyorum. Arkoç şirketin ismi. Ardından ileri diyorum. Hiç unutulmayacak bir parola oluşturun. Parola şimdilik girmeyeceğim. Ondan sonra parola oluşturabilir. Ve ileri diyorum. Gördüğünüz gibi karşımıza cihazınız için gizli kararlarını seçin ekranı geliyor. Bu ekranda ben bu sefer kapatacağım gizlilikle ilgili şeyleri, yani veri toplama işlerini. Tam olarak kapatamıyorum ama en azından bir miktar kapatacağım. Çünkü daha bir bu sefer farklılık yapalım. Yani bu sefer böyle yapmayalım. Bu sefer kapatalım. Daha aşağıda bir şey yok. Alt tane şey var. Bunları bu şekilde girip ve kabul et diyoruz. Ve gördüğünüz gibi kurulumumuz tamamlandı. Merhaba yazısı geldi. Merhaba. Sizin için her şeyi hazır hale getiriyoruz diyor ve ardından kurulumumuz şu anda son aşamaya geliyor. Bu birkaç dakika sürebilir. Bilgisayarınızı kapatmayın diyor. Bu ekranda şu anda yani kullanıcı profilimizi hazırlıyor. Birkaç işlem yapıyor. Ardından da masa üstünü göreceğiz. Bu ekranda video durdurmuyorum bu arada. Kurulumu temel olarak anlatıyorum dediğim gibi.
Bu bilgisayarın sürücülerin kurulumuyla ilgili diğer işlemleri ben video dışında yapacağım. Ben bu sonuçta Windows kurulumu ile ilgili bir rehber. Yani sürücüleri kurma ile ilgili bir rehber çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü her bilgisayarın sürücüleri aynı olmuyor. O yüzden bu bilgisayarda sürücüleri kendim video dışında kuracağım. O yüzden sürücü ile ilgili bir rehber çekmeyeceğim anlayacağınız. Bu arada kurduğum ISO dosyasını da buradan söylemek istiyorum. Microsoft'un Insider'ları özel olarak verdiği Windows 10 21H1 64 bit ISO dosyası. Aslında başta da söylemiştim ama 21H1 Insider sürüm ISO dosyası olduğunu söylemeyi unuttum. Yani Insider'da özel olarak dağıtılıyor bu ISO dosyası. Gördüğünüz gibi neredeyse bitti, ekrana geldi, ses de geldi. Ve sonunda masaüstümüz geldi. Gördüğünüz gibi görüntü sürücüsü için arama diye bir bildirim geldi. Şöyle bakalım. Ekran çözünürlüğü, performans ve pil ömrü uyumlu bir sürücünün yüklenmesi bitinceye kadar azaltılabilir diyor. Gördüğünüz gibi masaüstümüz geldi. Bu arada ben şunu fark ettim. Gördüğünüz gibi 21H1 sürümünde yeni Edge yüklü gelmiyor. Şu an en azından Insider ISO'sunda yine Edge yüklü gelmiyor. Eski Edge yüklü geliyor. Yani eski Legacy olarak geçen eski Edge yüklü geliyor. Bunu da görmüş olduk. Ama çok da önemli değil. Gördüğünüz gibi şu an kurulumumuz tamamlandı. Şimdi bu kurulumdan sonra yapmamız gereken işlemler şu şekilde. İlk olarak ayarlara girip Windows Update üzerinden bütün güncelleştirmeleri yükleyeceksiniz internete bağlandıktan sonra. Öncelikle onu yapacaksınız. Bu arada bir yandan da etkinleştirmeye kontrol edin. Çünkü etkinleştirme çok önemli. Şu an internete bağlanamadığı için etkinleştirme yapamıyor. Ama internete bağlayacağım bu bilgisayarı daha sonra tabii videodan sonra etkinleştirme yapacağım. Ardından etkinleştirme zaten otomatik yapacak büyük ihtimalle. Şu anda etkinleştirmeyi dediğim gibi şeyden dolayı yapamıyor. İnternet olmadığı için yapamıyor ama yapacak internete bağlayınca. Sonra Windows Update'ten güncelleştirmeye denetleyeceğiz ve ardından da geri kalan programları ve sürücüleri kurup bilgisayarı esas iş amacıyla bizim iş yerine götüreceğiz. Şimdi bu videomuzu burada sonlandırmak istiyorum. Hatta Windows sürümüne de bakalım isterseniz. WinVer yazalım.
Gördüğünüz gibi sürüm 21H1 19043.844 ve Windows 10 Home Single Language sürümü. Hatta biraz da net diyelim. Windows 10 Home Single Language sürümü ve 21H1 19043.844 sürümü. Bu beta channel ISO'su bu arada. Onu söyleyeyim. 844 sürüm bu yani. Bu ISO dosyasını ile kurulum yaptık ve güncelleştirmeye gerekli diğer işlemleri yaptıktan sonra bilgisayar dediğim gibi sahibine, yani esas bizim iş yerine götüreceğim. Bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bunun gibi daha fazla videolar görmeye devam etmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Yeni videolardan hemen haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup uyarı zilini de açın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.